Bazı deneyler uygarlık tarihinin en hayati sonuçlarını içeriyordu ve bugün sahip olduğumuz yaşam standartlarının şekillenmesine yol açtı. Tarih boyunca sayısız bilimci insanlığın kaderini etkileyen birçok araştırma ve deneye imza attı. Bütün bu bilimsel faaliyet insanın dünya üzerindeki hayat kalitesini arttırdı. Fakat bazı deneyler var ki uygarlık tarihinin belki de en hayati sonuçlarını içeriyordu ve bugün sahip olduğumuz yaşam standartlarının şekillenmesine yol açtı. İşte dünyayı değiştiren 5 deney ve onların kahramanları. EDWAR JENNER, İlk aşı, 14 Mayıs 1796. Çiçek hastalığı 20. yüzyılın ikinci yarısında şaşırtıcı bir şekilde ortadan kaldırılana kadar insan sağlığı için ciddi bir tehlikeydi. Variola virüsünün neden olduğu bu hastalık 18. yüzyılda İsveç ve Fransa'da doğan her 10 çocuktan birinin ölümüne neden oluyordu. Hastalığı atlatmak bilinen tek tedaviydi. Bu da birçok insanı hastalığı hafif biçimde atlatma umuduyla kendilerini çiçek yaralarının sıvısı ve cerrahiyle aşılamaya yöneliyordu. Ama bu da fazla sayıda can kaybına neden olmuştu. İngiliz doktor EDWAR JENNER, çiçek hastalığını incelemek ve tutarlı bir tedavi geliştirmek üzere kolları sıvadı. Deneylerinin temelini yaşadığı kasabadaki mandıra işçilerinin sığırlardan bulaşan ve çiçekten daha hafif seyreden bir tür çiçek hastalığına yakalandıkları gözlemi oluşturuyordu. Bu hastalığa yakalananların çiçek enfeksiyonuna karşı bağışıklık geliştirdiğine ilişkin öngörüsü, Jenner'ın 1796'da sığırlardan geçen çiçek mikrobunu kasten bulaştırarak çiçeğe karşı ilk aşıyı bulmasını sağladı. Phillips adlı bir gencin koluna yaptığı kesiklere mandıra işçisi Sarah Nelmes'in yaralarından aldığı sıvı ve cerrahiti sürdü. Phillips sonuçta hastalığa yakalandıysa da iyileşti. 48 gün sonra yeniden çiçek mikrobu uyguladığı gencin hastalığa karşı bağışıklık geliştirmiş olduğunu gördü. CHARLES DARWIN, DARWIN'İN ÇİÇEKLERİ, 1 Ocak 1877. Darwin, yerel orkide türleri üzerinde çalışmış ve karmaşık yapılı orkidelerin çevredeki çiçeklere polen taşıyacak böcekleri çekmeye uygun biçimsel uyarlamalar sergilediğini fark etmişti. Her bir böcek yalnızca tek bir tip orkideyi tozlamak üzere özelleşmiş mükemmel bir tasarım ve şekle sahipti. Tıpkı yalnızca belli bir oya girebilecek gagalara sahip Galapagos ispinos kuşları gibi. Darwin, nektarını 30 santim uzunluğundaki tüpün dibinde biriktiren tükürük otu orkidesini gördüğünde buna uygun bir hayvanın yaşıyor olması gerektiğini öngörmüştü. Gerçekten de 1903'te bu orkidedeki nektar tüpünün dibine ulaşabilecek uzunlukta hortuma sahip atmaca kelebeği keşfedildi.
Darwin, orkidelerle ve onları tozlayan böceklerle ilgili topladığı verileri doğal seçilim kuramını desteklemekte kullanmıştı. Çapraz tozlanmayla üreyen orkidelerin kendi kendini tozlayan orkidelere kıyasla çevreye daha uyumlu ve hayatta kalma şanslarının daha fazla olduğunu iddia etmişti. Ona göre soy ve tür iç döllenme genetik çeşitliliği azaltıp türlerin hayatta kalma şansını azaltıyordu. Türlerin Kökeni adlı eserinde doğal seçilimi ilk kez açıkladıktan 3 yıl sonra evrimin modern çerçevesini birkaç çiçek deneyiyle desteklemiş oldu. Michelson, Işığın Hızı, 20 Nisan 1878. 19. yüzyıla gelindiğinde ışık bir sır olma özelliğini hala koruyor ve büyüleyici deneylere esin kaynağı oluyordu. Bunlardan en önemlisi Thomas Young'ın çift yarık deneyi olarak bilinen ve ışığın bir parçacık değil bir dalga gibi hareket ettiğini gösteren çalışmasıydı. Ama ışığın hangi hızla hareket ettiği hala bilinmiyordu. 1878'de fizik öğretmeni Michelson, ışığın hızını hesaplamak ve bunun ölçülebilir, sınırlı bir nicelik olduğunu kanıtlamak amacıyla bir deney üzerinde çalışmıştı. Yaptığı şuydu: öncelikle iki aynayı birbirinden oldukça uzağa ve birine çarpıp yansıyan ışığın diğerine ulaşacağı biçimde konumlandırdı. İki ayna arasındaki uzaklığı da 605,4029 metre olarak ölçtü. Sonra buharlı bir üfleme cihazından yararlanarak aynalardan birinin saniyede 256 devir yapacak şekilde dönmesini sağladı. Diğer ayna sabitti. Bir mercek kullanarak sabit aynaya bir ışık demeti odakladı. Işık sabit aynaya çarptığında yansıyor ve dönmekte olan aynaya geri dönüyordu. Michelson tam da buraya bir gözlem ekranı yerleştirmişti. İkinci ayna hareketli olduğundan yansıyan ışık hafifçe sapıyordu. Michelson bu sapmayı 133 mm olarak hesapladı. Bu veriyi kullanarak ışığın hızını saniyede 299.949,53 km olarak hesapladı. Bugün bilinen ve kabul edilen ışık hızı saniyede 299.792,45792 km. Michelson'ın bu ölçümü bu değere şaşırtıcı derecede yakındı. Daha da önemlisi bu deneyden sonra bilimciler ışık hakkında daha doğru bir resim elde etmişler ve kuantum mekaniği ve görelilik kuramlarının üzerine inşa edecekleri bir temel bulmuşlardı. Marie Curie, radyasyonun bulunması, 18 Eylül 1898. 1897, Marie Curie için önemli bir yıldı. Oğlu dünyaya geldikten yalnızca birkaç hafta sonra doktora tezi için konu aramaya konulmuş ve Henri Becquerel tarafından tanımlanan uranyum ışınları üzerinde çalışmaya karar vermişti.
Becquerel, karanlık bir odada bıraktığı uranyum tuzlarının bir fotoğraf levhasına ışık vermekte olduklarını fark ederek uranyum ışınlarını rastlantısal olarak keşfetmişti. Marie Curie bu esrarlı ışınlar üzerinde çalışmaya ve başka elementlerinde benzer salımlar yapıp yapmadıklarını araştırmaya başladı. Curie, daha önce toryumun da uranyumla aynı ışınları yaydığını öğrenmiş, bu benzersiz elementleri radyoaktif olarak tanımlamıştı. Çeşitli uranyum ve toryum bileşiklerinden kaynaklanan radyasyonun gücünün bileşiğe değil, mevcut uranyum ve toryum miktarına bağlı olduğunu kısa sürede keşfetmişti. Ve nihayet ışınların radyoaktif elementin atomlarının özelliklerinden kaynaklandığını kanıtlamıştı. Bu bile tek başına devrim yaratacak bir buluştu. Ama Curie orada durmadı. Uranyum ve radyumlu maden cevherinin uranyumdan daha fazla radyoaktivite ürettiğini ortaya çıkardıktan sonra bundan hareketle doğal olarak bulunan mineralin bilinmeyen bir element içermesi gerektiği öngörüsünde bulundu. Laboratuvar deneylerine kocası Pierre de katılmış, birlikte büyük miktarda uranyum ve radyumlu maden cevherini sistematik olarak küçültüp indirgemeye çalışmışlardı. Sonunda yeni bir element keşfettiler ve buna Marie'nin ana vatanı olan Polonya'ya ithafen polonyum adını verdiler. Kısa bir süre sonra da ray yani ışın sözcüğünden yola çıkarak yeni elementi radyum olarak adlandırdılar. Curie bu çalışmalarıyla 2 Nobel ödülü kazandı. IVAN PAVLOV, Pavlov'un köpeği, 1 Ocak 1903. Birçok büyük bilimsel gelişme gibi Pavlov'un buluşu da bir nevi şans eseriydi. İlk olarak 1890'da Rus bilimcinin köpeğinin besleme zamanlarında odaya girdiğinde yanında yemek olmasa bile salya salgılamasını gözlemlemesiyle araştırmasına başlamış oldu. Meşhur salya akıtan köpek deneyinin sahibi Rus fizyolog ve kimyager IVAN PAVLOV aslında ne fizyoloji ne de davranışlarla ilgileniyordu. Onu asıl ilgilendiren sindirim ve kan dolaşımıydı. Bugün klasik koşullanma olarak bilinen durumu aslında köpeklerde sindirimi incelerken ortaya çıkarmıştı. Pavlov özellikle salyanın salgılanması ve midenin hareketleri arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışıyordu. Salya salgılaması olmadan midede sindirimin başlamadığını gözlemlemiş, diğer bir deyişle bir iki sürecin otonom sinir sistemindeki reflekslerle yakından ilintili olduğunu düşünmüştü. Pavlov bir dış uyaranın da sindirimi aynı şekilde etkileyip etkilemeyeceğini merak ediyordu. Bunu sınamak için üzerinde deney yaptığı köpeklere yemek verirken ışık yakıp söndürmek, bir metronom tıkırdatmak ya da zil çalmak gibi dış uyaranlar uygulamaya başladı. Bu dış uyaranlar olmadığında köpekler yalnızca yemeği gördüklerinde salya akıtmaya başlıyorlardı. Fakat daha sonra yemek olmadığı zamanlarda da dış uyaranlar salya akıtmaları için yeterli oluyordu.
Pavlov'un bu dış uyaranların yarattığı koşullu refleksin temel uyaran olmadığından zaman içinde yok olduğunu, yani yemeksiz uyaranlar karşısında salya üreten köpeklerin bir süre sonra salyalamayı kestiklerini gördü. Pavlov, deneyin sonuçlarını 1903'te yayınladı ve bir yıl sonra tıp alanında Nobel ödülüne layık görüldü. Ama koşullanma üzerine yaptığı çalışmasıyla değil, sindirimin fizyolojisiyle ilgili çalışmasıyla aldı bu ödülü. Pavlov'un çalışmaları sindirimin fizyolojisini anlamamıza ve daha sonra da sindirim olayının yaşamsal özelliklerini keşfetmemize yardımcı oldu.